Kıymetli dostlar, Allah ne derse doğrusu odur. Benim aklım, mantığım kabul etse de doğrusu odur. Aklım, mantığım kabul etmese de doğrusu odur. Allah'ın nizamına göre, Allah-u Teala'nın kanununa göre erkek eşinin nafakasını temin etmek mecburiyetindedir. Çocuklarının nafakasını temin etmek mecburiyetindedir. Eşimiz çalışıp eve para getirmek mecburiyetinde değildir. Eşimizin görevi evimize malik olmak, çocuklarımızı usulüne uygun bir şekilde yetiştirmektir. Bir Muhammedi olarak yetişmelerini sağlamaktır. Babasına saygıyı, Allah'a saygıyı, mukaddesata bağlılığı anneler çocuklarına vereceklerdir. Biz kadınlara ilave bir vazife yükleyip, tarlada da sen çalışacaksın, çalışıp para getireceksin, eve ikinci bir maaş gelmesi lazım, onu da sen temin edeceksin kadına dersek, Allah'ın yüklemediği bir vazifeyi kadına yüklemiş oluruz. Biz erkeklerin görevi nedir? Kendi rızkımızı temin etmek için çalışacağız. Eşimizin ve çocuklarımızın nafakasını temin için çalışacağız.